Krem Park A V M önünde taksicilik yapan O A iddialara göre on dört yaşındaki kız çocuğuna tacizde bulundu. Taciz iddiasının ardından çevredeki vatandaşlar taksiciye meydan dayağı çekerken şahıs ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri konuyla ilgili olarak geniş çaplı soruşturma başlattı.
Bırak bırak karışma bırak.
İddialara göre Krem Park A V M önünde on dört yaşındaki kız çocuğunu taciz, taciz eden Oktay'a ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri olayla ilgili olarak geniş çaplı soruşturma başlatırken taksi durağı sorumlusu Onur Koç şahsın plaka ve durak sahibi olmadığını, plakayı kiraladığını belirterek durak ile tüm ilişkilerinin sona erdirildiğini dile getirdi. Koç ayrıca vatandaş olarak gerekli tepkiyi gösterdiklerini de belirtti.
Ee, bu arkadaş burada, arkadaş da demek istemiyorum tabii bu. Arkadaş kelimesi de çok abes kaçacak. E, bu insan burada çalışan, taksi plakasını kiralık olarak çalıştıran bir kişi. E, hak sahibi ya da mal sahibi değil. Bu olaydan ötürü bu arka, bu kişinin buradan ilişkisi kesilmiştir. Biz taksici olarak böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. Hani taksici olarak değil, Türkiye genelinde insan olarak da zaten böyle bir şey kabul edilecek bir durum değil. Biz de vatandaş olarak vermemiz gereken tepki vermiş bulunmaktayız.
Düzce Belediyesi, buğday, arpa, çavdar gibi tahıllarda bulunan gluten proteini hassasiyeti bulunan ve bu nedenle özel beslenme ihtiyacı olan çölyak hastalarına desteğini sürdürüyor. Kusursuz Kafe'de açtığı glutensiz mutfağın ardından halk ekmek büfelerinde glutensiz ekmek satışına başlayan, aynı zamanda çölyak hastaları için özenle hazırladığı zengin içerikli gıda kolileriyle de hastalara büyük bir destek sunan Düzce Belediyesi, çölyak hastalarının yaşamını kolaylaştırarak ailelerin bütçelerine de katkı sağlıyor. Halk ekmek büfelerinde beş ayda beş bin adet glutensiz ekmek satışı gerçekleştirilirken çölyak hastaları ve yakınları hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Belediyemiz e, bu hizmete başladığı andan itibaren biz Çölyaklılar çok mutluyuz. İlçelerimizden, köylerimizden gelen pek çok hastamız var. Uzak noktalardan gelen pek çok hastamız var. Benim kızım mesela üniversitede okuyor, Bolu'da okuyor. Ben bu ekmeği bugün kızıma ulaştırmak için geldim. Onun için buradayım. Belediyemizin bu konuda göstermiş olduğu hassasiyet bizleri aynı zamanda bir başka konuda daha rahatlattı. Çölyak hastaları olası bir afet sonrası yaşamını kurtardıktan sonra beslenme kaygısı duyarak maalesef evini terk ediyor. Olası bir afet sonrası belediyemizin artık yanımızda olabileceğini hissetmek bu anlamda da çok mutluluk verici. Aynı zamanda çölyak hastaları için özenle, çocuk yaşlı demeden, zengin fakir demeden, içeriği çok zengin olan gıda kolileriyle de Düzce'deki çölyakların yanında ve bu kolileri özenle kapı kapı, ilçe ve köy demeden bizzat ulaştırarak çok güzel bir destek sunmakta.
Cumayeri'nin Ören köyünden geliyorum. Kendim için alıyorum. elli yaşında teşhis konuldu. Yaklaşık beş yıldır glutensiz besleniyorum. Bulamıyorduk çok fazla. Marketlerde biraz daha pahalı. Kendimiz yapmaya uğraşıyorduk. Yapmıyoruz en azından. Yani hazır alıyoruz.
Çilimli Hızardere köyünden geliyorum. İki buçuk yıldır kızım için alıyorum, o çölyak. Kızım ilk öğrendiğimizde mesela her markete girdiğimde bilmiyordum hangi marketlerde. üç dört market gezip bulamadığımı hatırlıyorum. E, o yönden çok sıkıntı çekmiştik. Kargo yolu beklemeden e, haftada iki kere falan gelip en azından buradan bulabiliyorum. O yüzden çok mutluyum. Neredeyse yarı yarıya e, daha uygun.
Kızım için alıyorum. Kızım dört yaşında tanı aldı. Şu an sekiz yaşında. Fiyat konusunda bize çok yardımcı oluyor. Yarı yarıya fiyatları iniyor yani. Memnunuz. Bizim şehrimizde bir özel bir şehir olmuş oldu. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bize bu hizmetleri sağladığı için de ayrıca.
yirmi beş yıldır çölyak hastasıyım. Yani böyle bir hizmetin olması bizim için açıdan çok güzel bir şey. Yani ulaşılabilir oluyor bizim için. Daha önce e, büyük marketlerden alıyoruz veya kargoyla getiriyorduk. Tabii fiyat konusu da daha uygun. O yüzden çok memnunuz yani.
Buyurun, afiyet olsun. Şu da paranız üzeri.
Düzce merkezdeki aktar dükkanında ilginç ve gülümseten bir olay yaşandı. Bir aktar dükkanının önüne gelen karga, iş yeri sahibinin gözleri önünde ceviz kutusunu gözüne kestirdi. Zekasıyla bilinen karga, kutudan dört ila beş ceviz alarak uzaklaştı. Olayı fark eden dükkan sahibi Hilal Serdaroğlu o anları cep telefonunun kamerasıyla kayda aldı. Görüntülerde karganın alışveriş yapar gibi cevizleri tek tek alıp götürmesi izleyenlerin yüzlerinde tebessüm oluşturdu.
Birkaç gündür buralarda karga sürekli geziyordu. Yani sürekli bana gaklıyordu, benden bir şeyler istiyordu. Ben de hiç ne olacağını tahmin etmemiştim. Aslında çok korkarım kargalardan. <laughs> Ee, sonra fark ettim bir müşterim gelince e, dört beş tane ceviz gitti geldi gitti geldi aldı. Ben de onu anı kalsın diye şöyle bir kamerayı tutturmuştum oraya. Birkaç kere yakalandıydı kameraya. <laughs> Aynen karganın mağduru. Hatta e, kapağını kapattım. Yanına bir tane ceviz koydum. Onu da aldı gitti. Bütün gün buralarda pike yaptı. Dedim ki akşama beni yakalayacak. <laughs> Akşama beni ifademi alacak dedim. Bilirsiniz kargaların kin gütme şeyi vardır. <laughs> Aynen sosyal medyada.
Şey var. Tepkiler oldu mu?
Baya baya beğeni aldı.
Reaksiyon nasıl?
Aynen insanları biraz gülümsettim.
Ee, peki o karga tek başına gelmedi herhalde.
Yok yok, birkaç tane böyle akrabasıyla yani tek geliyorlardı ama bir geldi bir gitti, biri geldi biri gitti. O şekilde <laughs> oldu. Yoksa komple üşüşmediler. <laughs> Öyle olsaydı ben de çok korkardım herhalde. Komple cevizi armağan ederdim onlara.
Akçakoca'daki esnaf gırgır teknelerinin gelişinin ardından büyük bir hareketlilik yaşarken restoranlardan marketlere kadar birçok sektör de bu katkıdan faydalanıyor. Akçakoca Balıkçı Barınağı Kooperatif Başkanı Mustafa Karakaş, gırgırların bölge ekonomisine katkısını vurgulayarak her bir gırgırda ortalama elli personel çalışıyor. Balık indirdikleri zaman sadece balıkçılar değil, kaptanlar da Akçakoca esnafından binlerce liralık alışveriş yapıyor. Sabahları restoranlarda çorba bile kalmıyor. Akçakoca esnafına büyük destek sağlıyor. Her türlü ihtiyaçlarını Akçakoca esnafından karşılıyorlar şeklinde konuştu. Kışı sert geçiren illerin başında gelen Bolu'da havaların soğuması ile birlikte sürücüler araç bakımlarını yaptırmaya başladı. Oto tamircilerinde araç bakımlarını yaptırmak isteyen vatandaşlar yoğunluk oluşturdu. Bolu genelinde ise araç bakım masrafları dört bin, dört bin ile on bin lira arasında değişim gösteriyor. Araç bakımlarının yaptırılmaması halinde motorun zarar görebileceğini dile getiren oto tamir ustası Selim Özkan şöyle konuştu.
Ben Selim Özkan, Öz Özkan Oto'nun sahibi. Yaklaşık yirmi yıldır bu sektörde hizmet vermekteyiz. Bolumuz Türkiye'nin en soğuk iklim şartlarından bir tanesine sahip. O yüzden öncelikle e, antifriz, cam suyu, bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Bunun, e, bunun dışında neye dikkat etmeleri gerekiyor? Şimdi e, motor e, yağ ömürlerini uzatmamaları gerekiyor. Mesela on beş binde değişecek e, yağın e, geçirmemeleri gerekiyor. Çünkü yağ ömrü e, kışın daha çok zarar görebiliyor. Bu da motorun yağlamasına engel olabiliyor. O yüzden e, kilometreleri geçirmemeleri gerekiyor. Mesela şimdi e, yeni nesil arabalar on beş bin, yirmi bin kilometre e, gidiyor. Ona göre yağ üretildi yeni araçlarda. Ama diğer e, sekiz yaş, on yaş üzeri araçlarda on binde değişiyor. E, çünkü motorda bir yıpranma oluyor. Bu yıpranmadan dolayı kilometrelerin e, bakımları düşüyor. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Yani şimdi e, bir antifriz e, konulmayan bir araçta e, Eğer e, müşteri onun e, farkına varmadıysa onu kesinlikle çalıştırmaması gerekiyor. Eğer çalıştırırsa motora zarar verebilir. O yüzden alt hortumunu, üst hortumunu söküp e, sıcak bir ortamda onun kendisi çözülmesi gerekiyor. Elektriklilerde cam suyu, cam suyunu koyması gerekiyor. E, şarj tutma süreleri yani yaza göre yüzde yirmi beş daha fazla oluyor. Daha çok tüketiyor. Geç şarj oluyor. Bunlara da dikkat etmeleri gerekiyor. Bir on dakika bekletiyorum. Çalıştırıyorum, gaza basmıyorum, kaloriferleri açmıyorum. on dakika çalıştırdıktan sonra hareket ediyorum. Yani sayın kullanıcılar da bu şekilde hareket ederlerse motor ömrünü uzaltırlar. Şimdi dizel araçlar biliyorsunuz mazot filtresi değişiyor. Ee, yağ, yağ şeyleri farklı. D P F dediğimiz dizel partikül filtresi uyumlu yağlar kullandığımız için dört buçuk, beş, yedi, ona kadar çıkabiliyor dizel araçlarda. Benzinli araçlarda da üç buçuk dört civarında çıkıyor. Yani markasına, modeline göre de değişiyor tabii.
Edinilen bilgiye göre D altı yüz elli Karayolu Darıçayırı Mahallesi mevkinde elli dört T R sekiz yüz doksan iki plakalı otomobil ile Ali Küntaş idaresindeki elli dört A N sekiz yüz beş plakalı otomobil kafa kafaya çarpıştı. Kaza sonrası elli dört T R sekiz yüz doksan iki plakalı otomobilin sürücüsü olay yerinden kaçtı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalede Ali Küntaş ve eşi Zeynep Küntaş'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Cumhuriyet Savcısının incelemesi sonrası karı ve kocanın cenazeleri hastane morguna sevk edildi. Jandarma ekipleri kazanın ardından kayıplara karışan sürücünün A B olduğunu tespit etti. A B'nin alkollü olduğu ve ehliyetinin bulunmadığı belirlendi. Gözaltına alınan A B çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Hayatını kaybeden çiftin cenazeleri öğle namazına mütakip Darıçayırı Merkez Camii'nde kılınan namazın ardından mahalle mezarlığında toprağa verildi.
Gel gel geri gel gel. Gel sana çarpmasın gel.
Ön kaldırarak gidiyor.
Kaza Sakarya'nın Sapanca ilçesi Yanık Mahallesi İzmit Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücülerin ismi henüz öğrenilemeyen elli dört H U yüz dokuz plakalı kamyonet ile elli dört E G yüz dokuz plakalı üç tekerlekli motosiklet çarpıştı. Feci kazada Feyzi Cihanker ve oğlu Engin Cihanker motosikletten yola savruldu. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde kanlar içerisinde kalan yetmiş iki yaşındaki baba Feyzi Cihanker'in olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Ağır yaralanan oğlu Engin Cihanker ise bölgede yapılan ilk müdahalesinin ardından Sıdıka Sabancı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayatını kaybeden adamın cenazesi yapılan incelemelerin ardından Sapanca Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan baba ile oğlunu ayıran kazanın ardından olay yerinden yaya olarak kaçtığı öğrenilen kamyonet sürücüsünü yakalamak için polis ekipleri çalışma başlattı.
Edinilen bilgiye göre D yedi yüz elli karayolu üzerindeki çevre yolu mevkiinde Çetin K idaresindeki altmış yedi A E G iki yüz bir plakalı tır yolun karşısına geçmeye çalışan İbrahim Poyraz'a çarptı. Poyraz ağır yaralanırken çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kozlu ilçesinde yerel internet sitesi sahibi olan Poyraz kaldırıldığı Atatürk Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Tır sürücüsü Çetin K'nın polis merkezinde ifadesi alınırken olay yeri inceleme şube müdürlüğüne bağlı ekipler kaza yerinde delil topladı. Olayın ardından tır şoförü Çetin K gözaltına alındı. Zonguldak Adliyesi'nde hakim karşısına çıkan Çetin K adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Gazetecinin adını biliyor musun? Bilhan Bozdaki Poyrazoğlu.
Bir dakika. Abi, abi, abi gel yardım edin bize. Hadi, kaldır. Hadi, hadi. Hadi, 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 bak. Dikkat et, dikkat et. Hadi abi. Yardım et. Ben aldım bu tarafa. Tamam, tamam. Bırak, bırak abi. Ayakkabısını alsın.
Yılın her mevsimi tatilcilerin uğrak noktalarından olan Abant Gölü Milli Parkı etkili olan yoğun kar yağışlarının ardından beyaz örtüye büründü. Milli Park'ın çevresi tamamen karla kaplandı. İş makineleriyle göl kenarında bulunan yollardaki karlar temizlenirken kar nedeniyle çok sayıda ağaç devrildi. Kar yağışıyla birlikte Abant'ı çevreleyen çam ormanlarının beyaz görüntüsü eşsiz manzaralar oluşturdu. Milli Park'ta bulunan otellerde konaklayan bazı tatilciler göl kenarında yürüyüş yapıp manzaranın keyfini çıkardı.
Her mevsim binlerce ziyaretçiyi ağırlayan Bolu, kış aylarında da doğa severleri cezbediyor. Hafta sonu etkili olan kar yağışında Sünnet Gölü Tabiat Parkı da beyaz örtüyle kaplandı. Muhteşem doğasıyla beyazlar içinde kalan Sünnet Gölü'nde kartpostallık görüntüler ortaya çıktı.
Heh. Heh. Heh.